Herkese selam, ben Ertan, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben oldukça iyiyim. Bugün yine sizlerle birlikte bir Yusufeli videosuyla daha birlikteyiz. Yine yağmur yağıyor <laughs> şansıma. O yüzden fazla duramayacağım. Fazla yağmıyor. Benim için sorun değil ama makine ıslanacağından dolayı fazla yağmur altında kalmak istemiyorum. Bugün şöyle bir hakim bir tepeye çıktım daha iyi görebilmek için durumu. Buradan bakınca artık su seviyesi birleşim noktasında epey gelmiş. Dün attığım videoda da izlersiniz. Onda da zaten şurada gözüken köprü, daha detay çekim alacağım zaten. Daha gideceğiz, daha iyi videolar çekeceğiz. İlçe merkezinden falan görüntüler alacağız. Oradaki bir köprü vardı. Ufak bir köprü yapmışlardı. O köprü su altında kalmış. Binalar yıkılıyor. Baraj artık su tutmaya başlamış ama sanki biraz baraj suyunu azaltmışlar. Çünkü çok fazla, çok hızlı ilerliyordu. Çok hızlı yükseliyordu. Ondan dolayı biraz yavaşlatmışlar gibi. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hadi gidip biraz gezelim. Biraz daha yakından bakalım su seviyesine. Biraz ilçe ne alemde, ne durumda, onlara bakalım. Daha videoya geçmeden önce de lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Hadi şimdi gidelim. Evet, gördüğünüz gibi artık ÇPL'den aşağı gitmek imkansız. Full binaları yıkmışlar ve geçiş yok. Görüyorsunuz. Camiden aşağısına doğru artık geçiş yok. Yani artık evime gidemem, eski evime. Zaten eski evimi de yıktılar. Bizim bina da yıkıldı. Artık şehir tamamen boşaltıldı. Neredeyse tek tük insan var. Hala açık olan bir iki tane dükkan var. Onun haricinde fazla insan yok. Sadece işte gelip eşyalarını falan boşaltan insanlar var. Onun haricinde çok fazla kişi olduğunu söyleyemem. Şimdi suya doğru gidelim. Biraz baraj sularına bakalım. Ne seviyeye gelmiş, nerede ne değil. Onlara bakalım. Şöyle biraz da etrafı göstereyim size.
Etraf böyle. Neyse şimdi gidelim ve baraj su seviyesine bakalım, ne seviyeye gelmiş barajın suları. Evet, şu an baraj suyunun yanına geldik. Su seviyesi artık epey çıkmış. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi. Binalar yıkılıyor. Arkada hala işte bina yıkılmış. Onun molozlarını ayırıyorlar, demirlerini ayırıyorlar. Su seviyesi epey bir yükselmiş. Arkadaki köprüyü falan almış. Evet, cidden garip oldum ya. Çünkü neredeyse 18 senedir burada yaşıyorum. 18-19 senedir. 20 yaşına geldim. Yani burada doğdum, büyüdüm. Ne diyeyim? Çocukluğum burada geçti. Hatta <laughs> burada bir defa yüzmüştüm gizlicene. Bayağı sıkıntılıydı. <laughs> Tehlikeli bir hareketti ama çocuk haklı işte, yüzmeye çalışmıştım falan. Allah'tan bir şey olmadı. Tüm şehir artık, tüm ilçe virane. Her yer yıkık dökük. Yıkım işlemleri devam ediyor. Bir inşaat şirketi artık işte bu molozları almış, demirlerini almak için ihaleyle almış. O yüzden binaları yıkıp demirlerini falan ayırıyorlar. Hemen şu yan tarafımda, onları da göstereceğim birazdan. Arkada spor salonu, kapalı spor salonu vardı. Orası da şu an yıkılıyor. Epey ayırmışlar, çatısını ayırmışlar, duvarlar yıkılmış. İçinde iş makineleri falan. Garip ya cidden. <laughs> Bilmiyorum. Bir iki tane ufak tefek şapel var. Buradan gözükür mü bilmiyorum ama hemen şurada işte arkamda kalıyor. O da su altında kalacak. Sonra yine ileride bir tane daha şapel var. O da aynı şekilde su altında kalacak. Bir iki tane böyle tarihi eser su altında kalacak. Tarihi yapı su altında kalacak. Gerçi kocaman ilçe su altında kalıyor yani. <laughs> Neyse, fazla bir şey demeyelim. Hala buralarda insanlar var işte, çalışıyorlar. Yıkım işlemleri için. Sanayi boşaltılmış gibi. Tam içine bakmadım ama kimse yok, sanayiyi boşalttılar çünkü artık su seviyesi sanayinin seviyesine geldi. Daha yukarıda, geçen videoda da demiştim. Daha yukarıdaki sanayi alanı tamamlanmadan buradaki sanayiyi falan boşalttılar.
Bilmiyorum, garip bir şey yani. Zaten yukarıki taraf yeni ilçe pek güzel olmadı. Ha, binalar falan güzel. Ona lafım yok ama planlamada çok büyük bir hata var. Öyle bir ilçe yapılmaz yani. Çok büyük bir hata var planlamada. Yani Cumhurbaşkanı asrının ilçesi olacak dedi ama pek de öyle asrın bir ilçesi falan olmadı. Neyse, biraz bir iki detay görüntü göstereyim size. Ondan sonra yine devam edelim. Etrafı falan çekeyim. Bakın. Videoyu da 4K çekiyormuşum. 4K 25 FPS'te onu <laughs> fark ettim. O yüzden düzelttim onu da. Şimdi ilk videolar falan belki ya sıkıntı çıkacağını sanmıyorum ama yine de belki bir iki görüntüde inşallah bozulma falan şey olmaz. Ah vay be. Şurada bizim bir kamelyamız vardı. Buradan gözükmüyor bilmiyorum ama hemen şu yolun karşısında. Orada az oturmuyorduk geceleri arkadaşlarla toplanıp. Yani her yerinde bir anım var ya bu ilçenin. Her sokağında, her köşesinde bir anım var yani. Herkesin bir anısı var. Herkes burada doğdu, büyüdü çoğu insan. Sadece ne biz değil yani, yaşlı insanlar, 70-80 yaşında insanlar burada doğdular, büyüdüler, yaşadılar onlar da. Çocukları oldu, onların çocukları oldu, torunları oldu, onlar burada büyüdü. Yani şimdi tüm anılar su altında kalacak, insanların tüm anıları. Bilmiyorum, hayırlısı diyelim be. Sonumuz hayır olsun yani. Neyse, biraz gidip gezelim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Su artık çıktı yani. Sesim de umarım iyi geliyordur. Çünkü arkada inşaat makineleri çalışıyor. Evet. Bu arada bahsettiğim şapel de orada. Hemen şöyle elimle göstereceğim. Şurada. Bahsettiğim yer orası. Su altında kalacak. Garip ya. Orada Hamzet tarafı zaten artık geçiş yok. Hep oralar su altında kalmış. Yıkımlar devam ediyor. Evet. <clears throat> Evet, spor salonunu da göstereyim buradan. Gördüğünüz gibi yıkılıyor. İçinde iş makinesi var. Garip ya. Orada da az voleybol maçları, futbol maçları oynanmadı. Yine aynı şekilde bu binalar da yıkıldı.
Böyle sanayiyi de göstereyim. Sanayi falan hep yıkıldı. İnsanlar hala devam ediyor. Umarım sesim iyi geliyordur ya. Çok fazla gürültü var yani. Evet, şu an sanayideyim. Sanayiye geldim. Tüm dükkanları boşaltmışlar. Dolu olan dükkan yok. Artık insanlar eşyalarını topluyor. Son malzemelerini falan toplayıp taşınıyorlar. Buraları da hep sökmüşler. Sadece ne 2-3 tane eşyalarını toplayan, malzemelerini toplayan insanlar ve birkaç tane kedi var. Sadece insanlar değil, sokak hayvanları da taşınıyor. Köpekler kendi çabalarıyla çıktı yukarı. Çok fazla köpek var yukarıda. Sokak köpeği. Bir sürü var yani, öyle az buz değil. Ama fazla kedi yok. Kediler burada kalmış. Yine sanayiden de biraz görüntü göstereyim size. Sonra yine suyun yanına gidelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sanayi artık bomboş. Hiçbir dükkan yok. Kalmadı, dükkanları full boşaltmışlar. Sadece birkaç tane kedi var. O yani. Başka da bir şey yok. Evet, bir de buradan göstereyim böyle. Bir dükkana girdim. Su seviyesini daha iyi görmek için. Buradan daha iyi gözüküyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu an elde çekiyorum. Umarım titremez. Su seviyesi artık bayağı bir göllendi buralar. Su kavuşumu, suyun birleştiği yer epey göllenmiş. Bahsettiğim şapelli şurada. Ne kadar bir belli oluyor ama şu an tele bir lensim olmadığı için fazla yaklaşamıyorum. Sadece bu kadar 18-55'li. Ortam böyle. Evet, şu an suyun kenarındayız. Dün attığım videoda izlemişsinizdir. Su yine bu seviyelerdeydi. Fazla yükselmemiş. Büyük ihtimal su tutmasını yavaşlattılar, açtılar büyük ihtimal kapakları ki bu kadar hızlı ilerlemesin su. Çünkü o zaman çektiğimde ne zaman çekmiştim? Ayın 5'inde çekmiştim ve bugün 13'ü. Aradan epey bir zaman geçmiş. O zamana kadar normalde epey bir su tutardı. Ama dediğim gibi büyük ihtimal kapakları açtılar ki su tutmasın.
Burası da böyle. Artık tekrardan dediğim gibi neredeyse hiç kimse yok. Tek tük insan var. Onlar da son defa evlerini boşaltıyor. Eşyalarını topluyorlar. Onun haricinde kimse yok. Buradan Yeni Yusufeli de gözüküyor. Orayı da çekerim. Birkaç tane ev gözüküyor. Bilmiyorum ya, <laughs> garibim ya. Buradan önceden bu yoldan işte Artvin yoluna gidiliyordu. Artvin'e doğru gidiliyordu. Artvin Erzurum yoluna. Orada işte düğün salonu falan vardı. Şu an drone'um olsa çok güzel bir işe yarardı yani. Ama drone getirmedim. Keşke getirseydim drone. Çok güzel görüntüler elde edebilirdik. Suyun ne seviyeye geldiğini daha iyi anlayabilirdik. Ama maalesef drone getirmedim. Su seviyesi böyle. Yani geçen çektiğim videoya göre fazla bir yükselme olmamış. Ama ilçede değişiklikler var. Birçok binayı yıktılar. Jandarma tarafındaki binaların hemen hemen hepsini yıktılar. Bizim bina yıkıldı, polis karakolu yıkıldı, işte şokun oradaki binalar yıkıldı. Spor salonunu yıkıyorlar. Yine yukarıda birkaç tane binayı yıkmışlar. Zaten evlerin hepsi boş. Herkes kapı pencereyi sökmüş, götürmüş. O yüzden garip bir görüntü var. Tüm binalar yıkık. Sağlam bir tane bina yok. Hepsinin çatısını, penceresini böyle sökmüşler, götürmüşler. Tabi insanların hakkıdır yani. Artık köydeki evlerine götürürler veya satarlar. Orasını bilemiyoruz. Bu video böyleydi arkadaşlar. <clears throat> Fazla bir şey çekmedim. Biraz fazla konuştum galiba. Ama olay bu. Yine videoları çekmeye devam edeceğim. Suyun seviyesini göstereceğim size. Daha buradayız. En az Nisan-Mayıs'a kadar buradayım, okullar kapalı olduğu için. Umarım okulları da açarlar ve tekrar okula döneriz. Evet, buralar böyleydi. Yine birkaç bir yere daha gideyim. Ahalt tarafına doğru gideyim. Bir bakayım oralar ne alemde. Oraları çekelim. Yine yukarıdan bir iki tane görüntü yüksekten çekebildiğim kadar çekeyim. Ondan sonra videoyu bitirelim artık. Buradan da bakınca şu an viyadüğün birinci şeyini yapmışlar. Yolu bağlamışlar. Yavaş yavaş oradan da viyadüğü de tamamlayacaklar. Viyadüğü tamamladığında artık buralara inmemize gerek kalmayacak. <clears throat> Normalde yine bu üst yoldan Ahalt tarafından tünellere çıkıyorduk. Artık oralarda yavaştan su aldığından dolayı orayı da kapatacaklar. Viyadük tamamlandı mı direkt artık tünellerde devam edeceğiz.
Tünel şehri olduk ya. Artvin zaten tünelleriyle meşhur yani. Bir sürü tünel var Artvin'de. Sırf yani Artvin'den Yusufeli'ne gelene kadar 40-45 tane tünel var. Şimdi o sayılar belki de artmıştır. Bayağıdır Artvin'e gitmiyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Gidelim bir iki tane görüntü daha alalım. Alt tarafına bakalım. Yağmur da epey bir yavaşladı ama halen yağmaya devam ediyor. Umarım makineye bir şey olmaz. Makinemden olmak istemiyorum. Gidelim bir iki Ahalt'a falan bakalım. Ahalt ne alemde? Boşaltılmış mı iyicene? Zaten orası artık virane gibiydi. Hiçbir şey yoktu. Oradan da yine bir iki görüntü alıp artık videoyu bitirelim. Biraz da size böyle yıkık yerleri göstereyim. Buradan böyle görünüyor. Benim evim önceden buradaydı. Hemen şurası benim evimdi. Artık yok. Dümdüz olmuş buralar. İnşaat makineleri zaten orada çalışıyor. Evet. Bir de buradan çekeyim dedim. Su seviyesini görüyorsunuz. Artık bu karşı taraftaki evler su almaya başlamış. Şu an telefonla çekiyorum. Arada bir telefon, arada bir kamerayla çekiyorum. Sıkıntı olmaz umarım. Hastanenin olduğu yer böyle. Hastaneyi de yıktılar hep. Şimdi artık ilerleyelim biraz da. Bir de ileriden çekelim. Bunlar da burada böyle var. Evet, görmüş olduğunuz gibi su artık epey gelmiş. Mezbahane gözükmüyor. Su altında kalmış tamamen. Çalışıyorlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmeye devam edecek ben burada olduğum sürece. Nisan-Mayıs'a kadar videolar gelmeye devam edecek. Ve kanalda sadece Yusufeli ile alakalı videolar çekmiyorum. Kutu açılışları, incelemeler, ne bileyim başka vloglar. Onlara da göz atmayı unutmayın. Yeni videolar geldikçe onları da izlerseniz sevinirim. O zaman kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.